Romantik ilişkilerde çatışma doğal mıdır? İletişimin en yoğun olduğu ilişki biçimlerinde olan çift ilişkilerinde çatışmaların çıkması da doğaldır. Çatışmalar farklılıklardan doğar. Farklı düşüncelerin, duyguların, istek ve ihtiyaçların karşılaşmasından. Partnerinin bir konuda kendisinden farklı düşünmesi ve hissetmesi bazı kişilerde partneri tarafından sevilmeme, istenmeme gibi algılanmaktadır ve tam da bu düşünceler doğrultusunda kurulan iletişim sorunlara yol açabilmektedir. Birbirimizi seviyorsak aynı şeyleri düşünmeli, aynı şeyleri hissetmeli ve istemeliyiz. Tanımı, iyi anlaşan, sağlıklı ilişkisi olan bir çiftin tanımı değil, muhtemelen bağımlı bir çiftin ilişki tanımıdır. Her bağımlılık ilişkisi ise hem çok tutkulu hem de çok çatışmalıdır. Ne seninle ne sensiz yapamıyorum ilişkisidir. Çift yorgundur, ilişki tüketiyordur ancak vazgeçmek çok zordur.